Değerli hemşehrilerim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Şehrimizi değiştirmeye, güzelleştirmeye devam ediyoruz. Şu anda Behzat Deremizdeyiz. Başlatmış olduğumuz çalışmalar artık son safhasına geldi. Sizin de gördüğünüz üzere biz Behzat Deremizin etrafında hem korkulukların yapılması, hem ışıklandırmanın yapılması, hem de deremizin hemen içerisinde yaptığımız peyzaj düzenlemeleri ve boyama çalışmalarıyla Behzat Deresi bir başka güzel oluyor. Bu anlamda da Behzat mevki diye tabir ettiğimiz maliyeden itibaren ta yukarıda Sivas Caddesi'ne bağlanan kemer bölgesine kadarki alanı şu anda korkuluklarını takmaya başlıyoruz. Ve aynı şekilde de kaldırımlarını da değiştiriyoruz ve boyamaları da artık son safhaya getirdik. Böylece Çay Mahallemiz, Mahmutpaşa Mahallemiz, Parakende Mahallemiz ve yukarıda Kemer Mahallemizin içerisinden geçen bu güzel Behzat Deremiz inşallah çok kısa süre içerisinde sizlerin keyifle gezdiği bir yer haline geliyor. Yine özellikle daha yukarılarda yürüyüş alanları da oluşturacağız ve artık insanlarımız buralarda yürüyebilecekler. Ve yine yolun genişliğine göre de bazı noktalarda da bisiklet yolları da yapıyoruz ve böylece bisikletlerle de insanlar gezmiş olacak. Ve iş bittiğinde artık yukarıdan Sivas Caddesi'nden başlayarak ta ki aşağıda stadyumun olduğu yere kadar ki yaklaşık 5 kilometrelik alanın tamamı Behzat Deresi böylece yeni ledli ışıklandırmalarla, yine ledli korkuluklarla ve yenilenmiş haliyle siz değerli hemşerilerimizin de hizmetine de inşallah sunulmuş olacak. Evet, gördüğünüz üzere bir taraftan tabii ki dere içerisindeki çalışmalar, boyamalar devam ederken korkuluklar da yapılıyor demiştik ve şu anda korkuluklarımızı da Kemer Mahallemizden itibaren monte etmeye başladık. Muhtemelen bir 15 gün içerisinde bütün Behzat Deremizin korkuluklarını bu gördüğünüz gibi ledli korkuluklarla, dekoratif korkuluklarla inşallah biz buluşturmuş olacağız. Ve ben bir kez daha korkuluklarımız, bu güzel düzenlememiz hayırlı olsun diyorum.